Başkanlardan bir tanesi, parti başkanlarından bir tanesi geçen bir konuşma yaptı. Ona takıldım. Kafam ona takıldı yani. Baktım. Dedi ki işte Türkiye'de 9 milyon işsiz var. Bilmem ne açıklaması yapmış. Ben de zannediyorum ki hani 3 milyon veya 4 milyon arası işsiz olduğunu zannediyorum. Şok geçirdim ya. 9 milyon işsiz olur mu? Şimdi tamam, 9 milyon işsiz var. Tamam. Hepsini canlandırma, yönlendirmeye çalışıyorsun arkadaşlar. Gene seçim kazanamıyorsun. 9 milyon hesaplasa 3 ile çarp oy başı. Annesi babası bir de kendisi var. 27 milyon. 27 milyon seçmen demek. 27 milyon insan sana oy vermesi demek. Gene kazanamıyorsun. Demek ki bunda bir eksik taraf var. Eksik taraf var. Niye var eksik tarafı? Projen yok. Proje yapmıyorsun. İktidar orada konuşuyor. Dır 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 konuşuyor. Arkadaş belgelerle konuş. De ki bu ülkeyi dolardan bu şekil kurtarabiliriz de koy masaya. Bunu halka da açıkla. De ki o zaman ben bunu masaya koydum. Doları bunu uygulamadılar. Dolar bu yüzden düşmedi. Bizler de görelim bunu. Görebiliyor muyuz? Yok. Öbür türlü ne yapıyor? Dolar yükseliyor. Niye yükseldi? İniyor. Niye indi? Para mı? Devletin işte kumar mı oynuyorsun? Bilmem ne oynuyorsun. Onun açıklamanı yapıyorlar. Ya arkadaş akıllı bir adam yok ya. Vallahi billahi ya. Ya kimse kızmaz. Şimdi bu belgeyi sundun mu? Ama bu belge öyle belge olması lazım ki hem Türk ekonomisini güçlendirmek, hem faizi indirmek, hem doları düşürmek amaçlı olması lazım. Yoksa beni bile anlamadım halde beni bile koysam ben faizleri yükseltsem dolar düşer. Bunu 15 yaşındaki çocuk bile biliyor. 10 yaşındaki bilmez de 15 yaşındaki çocuk da bilir. Ya önemli olan sizin ne liderlik yapıyorsunuz? Bizi nasıl yönetiyorsunuz? Bizi refaha kavuşturmak için kendinizi iktidara tutmak zorundasınız. Yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Ha yapıyorsanız zaten benim oyum size gelir. Öbür gün oyu da gelir. Ayşe'nin, Fatma teyzenin, yani tüm herkesin oyu gelir size. Ama gelmiyor. Demek ki bir şeyleriniz eksik. Bu sizi kötülediğimden değil. Sadece projeleri sunmadığınızdan ya da kaşınızın, gözünün, burnunun, saçınızın dökük olmasından kimse oy vermemezlik yapmıyor size. Projelerinizin olmamasından, yapıcı bir tarafınız olmamasından.
Arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz. Eğer gerçekten de Türkiye için faydalı bir şey varsa sen onun önünde durmaman lazım. Destek vermen lazım ki halk kalkınsın. O zaman insanlar senin görür zaten. Aa, bu böyle bir başkanmış. Demek ki ülkeyi bu adam da yönetir. Türkiye'nin iyiliğini istiyor der ve oyu sana verir. Bu seçimde vermese öbür seçimde verir. Öyle yapıyor musun? Yok. Faydalı bir şey yapılıyor, karşı çıkıyorsun. Faydasız yapılıyor, tamam, karşı çıkıyorsun. Ama faydalı bir şey yapıldığı zaman da karşı çıkıyorsun. O da insanlar senden nefret ediyor. Senin partinden nefret ediyor. Ben istemiyorum. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Beni anlayan anlamıştır. Ben parti taraf tutmuyorum. Sadece <laughs> diyorum ya, ne diyeyim yani, diyecek bir şey de bulamıyorum artık yani. Çünkü öyle bir konuma geldik ki doların düştüğünü sevinirsem AK Partiliyim. Sevinmezsem CHP'liyim ya da öbür partiliyim. İnsanlar artık öyle diyor. Eskiden insanlar nasıldı? Bıyık aşağıda bilmem ne, yok dudak açık bilmem ne, yok dudak kapık bilmem ne. İnsanların kişiliğine göre, yüzüne göre hareket ediyor. Öyle bir şey yok. Aynı öyle oldu şimdi. Şu anda öyle oldu. Yani illa bunları söylemek için bir A partili, B partili mi olmak lazım? Biz ekmeğimin peşindeyiz arkadaşlar. Herkes ekmeğimin peşinde. Kimse aç kalmak için kimse kimseyi desteklemez. Ama aç bırakıyorlarsa biz de onları yalnız bırakırız. Diyeceklerim bu kadar dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi geceler.